Mehmet Abdülkerim Efendi, Sultan Hamid'in en büyük şehzadesi Selim Efendi'nin yegane oğludur. Galatasaray Sultanisi mezunudur. Mektebi Harbiye talebesi iken sürgüne gitmiş, babası ile Lübnan'daki Cünye'de yaşamıştır. Şubat 1930'da komşuları olan Maruni bir ailenin kızı ile evlenmiş, kız Müslüman olup nimet alını alsa da buna rağmen Selim Efendi oğlunun evliliğini tasvip etmeyince Abdülkerim Efendi Şam'a yerleşmiştir. Ancak burada da çok maddi sıkıntıya düşmüştür. Tam bu esnada Ruslar Şam'daki elçileri vasıtasıyla şehzadeye müracaat ederek Uygurların yaşadığı Şarki Türkistan ve Moğolistan'da kurulacak bir devletin hükümdarlığını teklif etmişlerdir. Bu arada Japonya'da aynı mealde haberler yaymaya başlar. Bunun üzerine şehzade 1932'de Hindistan'a, oradan da Japonya'nın daveti üzerine Tokyo'ya gider. O sırada Çin'le savaşan Japonlar kendisini Doğu Türkistan İmparatoru ilan etmek ister. Amerika, Japonya'nın güçlenmesini istemediği için el altından Çin'i destekliyordur. Rusya da Japonya ile savaşmaktan çekiniyor. Şehzade Doğu Türkistan İmparatoru olursa nüfusunun kendi işgali altındaki Türkistan ülkelerine de sirayet edeceğinden korkuyordu. Bu şartlar altında Hindistan'dan Tokyo'ya gidip Japon devlet ricali ile görüşen şehzade, beklediği alakayı göremeyince bizzat Doğu Türkistan'a giderek yerli halkı teşkilatlandırmaya girişmiştir. Ancak kendi imkanlarıyla kurduğu derme çatma birlikler Çinliler karşısında yenilince canını zor kurtararak siyasi mülteci sıfatıyla Kaliforniya'ya, buradan da amcazadesi Orhan Efendi ile New York'a geçmiştir. Burada da bir otele yerleşmişlerdir. Bir gün amcazadesi Orhan Efendi sigara almak üzere dışarı çıkıp geri döndüğünde Abdülkerim Efendi'nin tabanca ile vurulmak suretiyle vefat ettiğini görür. Talihsiz şehzadenin Rus ajanları tarafından Amerika'nın bilgisi dahilinde öldürüldüğü veya bu husustaki politikasını değiştiren Japonya'nın ajanları tarafından katledildiği zannedilmektedir. New York'taki Müslüman Gençler Cemiyeti kendisini kalabalık bir Müslüman cemaatinin iştirak ettiği İslami merasimle bu şehirde defnetmiştir. Mezarının yeri kaybolmuşken yıllar sonra da torunu tarafından tespit edilmiştir.